Alo.
Alo. 112'den arıyorum ambulanstan.
Alo.
Siz göçük altında mısınız?
Evet.
Tamam, kaç kişisin? Yanında kaç kişi var?
İki kişi.
İki kişi. Senin dışında mı iki kişi daha var? Alo.
Ama bir kişi. Tamam.
Telefon çekmiyor galiba. Seninle bir üç kişi misiniz? Alo.
Üç.
Tamam, neredesin? Tam neresindesin göçün? Ne tarafa doğru gelsinler? Alo amca, duyuyor musun beni?
Evet.
Tamam, senin yanında iki kişi daha mı var? Üç kişi misiniz?
Evet.
Tamam, onlar konuşabiliyorlar mı?
Bizi, bizi
Evet.
Tamam, yakınsınız.
konuşuyor, bizi konuşamıyor.
Neresindesiniz? Nerede, ne taraftasınız siz?
Bayraklı Ziraat Bankası yanı.
Tamam,
İlk Hastanesi.
tamam, Ziraat Bankası tarafında mısınız?
Evet.
Hayır bu.
Tamam, ekipler orada, ben bilgi vereceğim şimdi. Acil çağrı merkezi.
Alo, biz göçük altında kaldık. Bize kimse yardım etmiyor lütfen.
Tamam, sakin ol, ben şimdi seni itfaiyeyle görüştüreceğim, tamam mı? Göçük altındalar şu an.
Ama iki kat beni az önce de bir yere de bağladılar. Bağlanmıyor.
Tamam, kapatma, seni çok bağlayacağım, sakın kapatma telefonunu, hatta bekle, tamam mı?
Bakın çok zor durumdayız.
Bekle.
Çok uzun süre ama dayanamıyoruz.
Senin cep telefonun var mı? Aldılar mı cep telefonunu?
Cep telefonum hayır.
Müdürüm göçük altından arıyor. Kapatma telefonunu. Tamam, senin şu an Bayraklı Manavkuyu Yüzbaşı İbrahim Hakkı Caddesi değil mi orası?
Tamam. Hayır, burası 249 Taksim 2 Sokak numara 8.
249 Taksim 2 Sokak değil mi?
Numara 8, evet, Özkanlar Egemen Apartman.
Numara 8 Özkanlar, kapatma telefonunu.
Tamam.
Özkanlar ne apartmanı dedin?
Egemen Apartman. Özkanlar Egemen Apartman. Annemle beraber
Egemen, tamam, sakin ol lütfen. Kaç kişisiniz orada?
iki aşağıda kardeşim var. Bacağımı hissetmiyorum lütfen.
Tamam, kapatma telefonunu, hatta bekle lütfen. Cep telefonunu biliyor musun?
Tamam. Efendim?
Cep telefonunu biliyor musun?
Ama cep telefonum yanımda yok. 532.
Kapatma telefonunu, bekle.
Merkez itfaiye. İtfaiye buyurun efendim.
Kimse gelmiyor. Bakın biz çıkartın bizi.
İtfaiye buyurun efendim.
Alo.
Efendim.
Sesim geliyor mu?
Evet efendim, siz bizi aramıştınız, ekiplerimi size yönlendirdim.
20.
Durumunuz nedir efendim?
Bakın 20 dakikadır ayaklarımı hissetmiyorum.
Hareket edemiyoruz. Kızlarımla beraber
Şu an siz göçük altındasınız, doğru mudur?
Evet. Evet.
249 Taksim 2 Sokak numara 8.
Evet.
Evet, evet ama kimse gelmiyor.
Doğrudur efendim, doğrudur.
Evet.
Ekiplerim gelmek üzere. Şu an depremden dolayı birçok ev yıkıldı. Ulaşmaya çalışıyorlar.
Nefes alamıyoruz. Nefes alanımız dar.
Tamam, tamam efendim, tamam efendim. Siz sakin olun.
Elektrik kabloları var üzerimizde. Lütfen bakın öleceğiz burada.
Bakın tamam. Ara ara arayın, tamam mı bizi? Ara ara arayın bizi.
Lütfen buraya ekipleriniz çabucak gelsin.
Tamam efendim, tamam efendim.
Dayanamıyoruz lütfen.
Tamam efendim.
Tamam.
Çağrı merkezi itfaiye buyurun.
Lütfen Adalet Mahallesi Cumhuriyet Sitesi. 3 tane bebeğim var. Göçük altındayız, hepimiz bir aradayız.
Tamam, hemen ekip yönlendireceğiz hanımefendi. Kaç sokak orası?
1593 Taksim 4.
1594, 1593 Taksim 4.
Taksim 4 Cumhuriyet Sitesi.
Sitesi.
Ne olursunuz acele edin. 4 tane çocuğum var burada.
Tamam, 1593 Taksim 4 sokak Cumhuriyet Sitesi'nin numarası var mı, kapı numarası?
Daire 4. C blok. C blok daire 4.
1593 Taksim 5'e yakın mı burası?
Bilmiyorum.
Tamam, tamam hanımefendi, ekipleri yönlendiriyoruz.
Parkın o tarafta park var dibimizde.
Tamam, tamam hanımefendi.
İtfaiye buyurun.
1593 Taksim 4. Daire 4 1500 Taksim 3 95 1500 Taksim 3
Evet.
1500 Taksim 3 Taksim 5 Cumhuriyet Sitesi.
Tamam.
Daire 4.
Göçük altında mı kaldınız?
Parkın olduğu taraf birinci kat. 4 tane küçük bebeğim var.
1593 Taksim 4.
Evet.
Sana geldim.
1500 bir dakika, 1500 Taksim 3.
Cumhuriyet Sitesi değil mi? Cumhuriyet Sitesi.
Cumhuriyet Sitesi birinci kat.
Tamam.
C blok.
4 bebeğim var.
Birinci kat.
4 tane çocuk bebeği varmış.
4 tane bebeğim var. Ne olursunuz.
Tamam.
Küçük bebekler.
Tamam hanımefendi. Sizin ihbarını...
Bebekler küçük.
Tamam.
Salon tarafındayız.
Tamam hanımefendi, sakin olun. Sizin ihbarınızı aldık. Sakin olun. Cumhuriyet Sitesi ihbarınızı aldık. Ekipler geliyor şu an.
Tamam.
İhbarınızı aldık.
Salon tarafındayız. Büyük balkon tarafında.
Tamam. Cumhuriyet Park tarafı değil mi? Park tarafındasınız.
Parkın olduğu tarafın salon, büyük salon tarafındayız. Bu geniş geniş açık olan taraftayız.
Tamam. Tamam. Tamam hanımefendi.
Ne olursunuz küçük bebeğim var. 1 yaşında bebeğim var. 3 yaşında, 4 yaşında ve 6 yaşında.
Tamam bak. Tamam hanımefendi bak sakin olun. Şu an aracım şunun Barış sitesinin oradan geliyor. Size çok yakın. Sakin olun. Tamam.
Tamam, tamam lütfen.
Çok sakin olun bakın yani bebeklerin size ihtiyacı var. Sakin olun. Şu an şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Siz şu an İzmir çevresinde çok büyük yıkımlar oldu. Bayrak tarafında sakin olun. Ambulans da geliyor. Bebeklerin tamam.
Tamam lütfen.
Bebeklerin şeyin nasıl şu an sağlık durumu? İyiler değil mi? Siz tamam şu an güvenli bir yer varsa hani eğer şeyse öyle
Şu an konuşuyoruz. İyiyiz ama bilmiyorum. Hiçbir şekilde hareket edemiyoruz.
tamam hiç olduğunuz yerde kalın. Ekibim çok yakın. Varmak üzere sizi kurtaracaklar, tamam mı? Sakin olun.
Tamam. Tamam.
Geçmiş olsun. Yine eğer acil bir durum olursa tekrar şey yaparsanız arayın.
Kimseyi arayamıyorum. Telefon çekmiyor.
Tamam bizi arayın. Eğer bir irtibat kurmam gereken birisi varsa, bir yakınınız, bir akrabanız,
Evet.
öyle birisi
Baştaş'ın karşısında.
Tamam öyle bir...
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var.
Tamam ekipler geliyor, ekipler geliyor. Tamam.
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var. Orada eşim var lütfen.
Tamam hanımefendi, tamam geç. Haber vermemesinin biri var mı yani, bir yakınınız falan?
Evet, eşim.
Ha?
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var.
Unlu mamuller, Baştaş'ın karşı.
Evet.
Anladım. Eğer bir şey söyleyeyim, cep numarasını verme şansı var. Cepten ben arayıp buradan durumunuzu bildireyim en azından.
Bir saniye. Erkan.
Tamam. Ben şimdi durumunuzu bildireceğim.
Yalnız
Tamam.
bir kişiye de haber verir misiniz? Çünkü kızı bende.
Tamam. Tamam. Hemen bildireceğim. Hemen bildireceğim. Geçmiş olsun. Hemen bildiriyorum.
Bir dakika. Bir Şenay Hanım.
Tamam. Tamam ben şimdi bildiriyorum.
Kızı bende.
Tamam ben bildiriyorum hemen.
Tamam, teşekkürler.
Tamam geçmiş olsun.
Alo.
Çağrı merkezi itfaiye buyurun.
İyi günler. Şeyde evde kaldım.
Buyurun.
Kapımın önüne portmanto devrildi. Kapım açılmıyor. Evin içinde mahsur kaldım. Çocuğum da var. Dışarı çıkamıyorum. Kapım kilitli şu anda.
Hanımefendi şu an bayağı bu şekilde vaka var. Binanızda çökme var mı?
Ya beni kurtarın ama lütfen.
Binada çökme var mı?
Bilmiyorum, her yer yıkıldı. Binanın içi çok kötü diyorlar. Beni kurtarın lütfen. Lütfen.
Hanımefendi Zeki Müren adres neresi?
288 Taksim 7 Sokak. No 3.
No 3 değil mi?
Evet doğru. Zeki Müren Parkı'nın tam karşısındayım şu anda.
Tamam hanımefendi.
Kapım kilitlendi, çıkamıyorum. Ne olur gelin kurtarın beni. Ne olursunuz.
Tamam. Kaçıncı kattasınız siz? Daire kaç?
3. kattayım. 3, 3, 9. kat. Ama 9 numara 3. kattayım.
Kapı numarası 3, daire kaç demiştiniz?
Kapı numarası daire 9.
Daire 9. Kaçıncı kattasınız?
3. kattayım. 3. kat.
Üçüncü kat. Tamam hanımefendi.
Kapı portmanto devrildi. Lütfen çabuk olun. Bir daha olursa ölmek istemiyorum.
Tamam. Tamam hanımefendi.